Technopat'tan herkese merhabalar, ben Ali Güngör. Bu videoda sizlerle birlikte İtopya'nın yedinci yılına özel Gigabyte sistemi inceliyoruz. İtopya'da şu an yedinci yıl kutlamaları var. Aşağıdaki bağlantıdan sistemin fiyatını ve bu döneme özel pek çok indirimi görebilirsiniz. Videonun sponsor oldukları için teşekkür ediyoruz. Pek çok farklı sistem topluyorlar, pek çok farklı sistem satıyorlar. Biz de bunların performansını sizlerle olduğu gibi testlerde artısıyla ve eksiyle paylaşıyoruz arkadaşlar. Zira aldığınız bir sistemden memnun olup olmamanız beklentilerinize oldukça yakından bir şekilde bağlı. Özellikle de oyun bilgisayarı alırken hem fiyat hem özellikler açısından pek çok farklı değişken var. Artılar ve eksiler çok değişebiliyor. Örneğin U S B portları, kasa kalitesi ve başka şeylere her zaman fiyat performans olsun dediğimize dikkat etmiyoruz. Ancak burada Gigabyte'ın kendi kasası ve üst seviye bir anakartı kullanılıyor. Üzerinde tip C portu, arka tarafta bol bol U S B portu, iki buçuk gigabit Ethernet gibi bazı gelişmiş özellikleri görebiliyoruz. Aynı zamanda kasanın ağırlığı ve sağlamlığı da dikkat çekici, oldukça güzel. Bu sistemin alameti farikası nedir? Kasanın içerisine baktığınızda siz de görebilirsiniz. Kablolar önde değil, arkada gidiyor. Yani bu ekran kartı, bu anakart, bu kasa bir kit arkadaşlar. Bu üçünü Gigabyte birlikte satıyor aslında. Yani kabloları arkaya almak için ne yapmışlar? Ekran kartının güç girişini arkaya koymuşlar. Anakartın bütün bağlantılarını arkaya koymuşlar ve kasanın arka plakasında bu kabloların geçeceği boşluğu bırakmışlar. Bu sayede bütün kablolar arkadan bağlanırken kasanın ön kısmı inanılmaz temiz bir hal almış ve kesinlikle enfes görünüyor. İşlemci olarak Intel Core i beş on üç bin dört yüz F seçmişler. altı tane performans, dört tane verimlilik çekirdeği var. on çekirdek, on altı thread bir işlemci. Oyunlar için çok iyi. Bu işlemci özellikle tavsiye ettiğimiz ana işlemci modellerinden bir tanesi. Çünkü verimliliği gerçekten çok iyi. Şöyle söyleyebilirim, altmış beş watt T D P'si var, yüz kırk sekiz watt M T P'si var. Bu işlemci oyunlarda yüksek frekanslara çıkıyor. Aynı zamanda verimlilik çekirdekleriyle normal kullanımda güç tüketimini de düşürebiliyor. Yani son derece güzel bir işlemcimiz olduğunu söyleyebiliriz. dört nokta altı gigahertz frekanslar şaka değil. Aynı zamanda yüksek performansı oyun testlerinde de göreceksiniz. Ekran kartı olarak Gigabyte'ın GeForce R T X üç bin yetmiş Gaming O S sekiz gigabayt siyah modelini kullanmışlar. Bu biraz daha tartışmalı bir seçim çünkü üç bin serisi bir ekran kartı seçmişler ve bildiğiniz üzere üç bin serisinde Nvidia'nın D L S S üç teknolojisi yok. D L S S iki kullanılıyor. Açamadığımız için de dört bin serisi ile üç bin serisi arasında özellikle D L S S'nin son sürümü destekli oyunlarda bir performans farkı ortaya çıkıyor. Ancak diğer yandan üç bin yetmiş şaka bir kart değil. Halen bin ya da dokuz yüz yetmiş gibi kartları kullananlar olduğunu düşünürsek dokuz yüz yetmiş, bin yetmiş, iki bin yetmiş, üç bin yetmiş halen güzel bir kart. Peki gerçekten öyle mi? Oyun performansını da birlikte göreceğiz. on dört bin megahertz bellek saati var. beş bin sekiz yüz seksen sekiz C U D A çekirdeği, bin sekiz yüz on beş megahertz çekirdek frekansı, iki yüz elli altı bit veri yolu, P C Express dört sıfır X on altı veri yolu kullanılıyor. Bir tane sekiz bin, bir tane de altı bin güç bağlantısı var. altı yüz elli watt tavsiye edilen güç kaynağı gereksinimi, R G B Fusion iki ile aydınlatma desteği de mevcut.
Fiziksel ölçülerini de yine makalemizde bulabilirsiniz. Bunun üzerine takılı olduğu anakart çok güzel. Gigabyte'ın Z altı yüz doksan Aorus Elite Stealth anakartı. Aorus anakartlar özellikle Gigabyte'ın bir özel markası diyebiliriz. Aorus serisindeki ürünler genelde tasarım ve özellik olarak daha dikkat çekici oluyorlar. L G A bin yedi yüz soket A T X formunda dört tane RAM yuvası var. yüz doksan iki gigabayta kadar desteklediği not düşürmüş. D D R beş beş bin altı yüz megahertz'e kadar bellek frekansı destekleniyor dese de X M P ile daha üst frekanslara çıkmak mümkün. Bir tane P C Express beş sıfır X on altı slotu ve iki tane P C Express üç sıfır X on altı slotu var. Yani P C Express genişlemeleri için uygun. Aynı zamanda dört tane M iki yuvası var. altı tane SATA portu var. Özellikle bu anakart pek çok farklı şeyi bağlayacaksanız çok güzel. Tabii ki içerisindeki P C Express hatlarının tam kullanılması işlemci desteğine bağlı olarak değişiyor. Çok ağır render işlerinde daha çok çekirdekli en üst model işlemcilere de yükseltme yapabilirsiniz. Gerek var mı derseniz oyun bilgisayarı olarak baktığınızda pek bir gerek yok arkadaşlar. Zaten çekirdek sayısından çoğu oyun o kadar fazla faydalanmayacaktır. Ancak hoşuma giden Realtek'ten iki buçuk gigabit kullanılması oldu ve özellikle soğutma sistemi de çok güzel bir anakart. İşlemci güç bileşenlerini de çok güzel soğutuyor. Üzerine bunun Corsair Vengeance on altı gigabayt D D R beş beş bin iki yüz megahertz RAM'i takmışlar. Tek bir kanal, tek bir RAM takılı olarak geliyor. Bunu çift kanala yükseltirseniz, iki tane RAM kullanırsanız yüzde on performans artacaktır. Yine maliyet için yapılmış bir seçim gördüğüm kadarıyla. Depolamada GoodRAM P X beş yüz Gen iki bir terabayt M iki S S D kullanılmış. Bu normalde iki bin elli megabayt okuma ve bin altı yüz elli megabayt saniye yazma hızı sunuyor dense de yaptığımız testlerde üç bin beş yüz elli iki megabayt saniye okuma ve üç bin yüz kırk altı megabayt saniye yazma değerlerini gördük. üç D NAND Flash bellek teknolojisi var. altı yüz altmış T B B bunun özellikle garantisi var ve Optimum S S D Tool yazılımıyla geliyor. Bu da daha hesaplı bir S S D tercihi. Sistem için bir terabayt beş yüzde değil, oyunları da kurup her şeyi kurup kullanmanız için gayet yeterli. Elbette ki en hızlı S S D değil, daha hızlısı Gigabyte'ın da sattığı S S D'ler var, onu da söyleyelim. Güç kaynağı Gigabyte'ın U D yedi yüz elli G M modeli yedi yüz elli watt ve seksen Plus Gold sertifikalı. Kasa kaliteli derken ve şu metalin kalınlığına bakarken arka taraftaki güç kaynağında Gold sertifikalı olması önemli. Kasa, sistem ve anakart olarak şu an uzun ömürlü oldukça gözüküyor. yüzde doksan verimlilik vaat ediyor. Güç verimliliği açısından da Gold sertifikalı güç kaynakları güzel oluyor, onu söyleyebilirim. Kasayı övdün, kasayı anlat. Kasa Gigabyte'ın Aorus C beş yüz modeli. Bu özellikle dediğim gibi sağlamlık ve görünüm olarak benim çok hoşuma gitti. Genişleme yuvaları, yan taraftan bakışı, üst taraftan bakışı, öndeki portları, her şey gayet güzel bir kasa, oldukça sağlam.
Ve dört yüz yirmi milimetreye kadar ekran kartlarını destekliyor. yüz doksan milimetreye kadar işlemci soğutucuları destekliyor. Buna radyatör olarak da ön tarafta dört yüz yirmi, üst tarafta üç yüz altmış ve arka tarafta yüz kırk milimetre fanları takabiliyorsunuz. Sıvı soğutma da yapılabilir. Sistemde bulunan anakart, ekran kartı, kasa bileşenleri Gigabyte Stealth beş yüz P S D I Kit olarak satışta bulunuyor arkadaşlar. Do It Yourself Kit olarak da yine buradaki ürünlerin grup satışları, indirimli satışları, bazı parçalarda özelleştirme seçenekleri aşağıdaki bağlantıda İtopya'nın sayfasında var. Şimdi ilk bakışta özellikle güzel kasa, güzel anakart, güzel işlemci, yeterli miktar RAM ama tek kanal RAM ve eski nesil ekran kartı olarak artısı eksi çok bariz bir sistem. Ama ön yargılı olmadan özellikle ekran kartının ve işlemcinin performansına şöyle bir bakalım. Red Dead Redemption ikide bin dört yüz kırk p Ultra ayarlarda minimum kırk üç, ortalama yetmiş beş, maksimum yüz F P S. C P U sıcaklığı elli üç, G P U sıcaklığı elli sekiz derece arkadaşlar. Yani gayet güzel, gayet serin, çok güzel çalışan bir sistemimiz olduğunu buradan rahatlıkla anlayabiliyoruz. Bunu bir de bin seksen p'de tekrarladık. bin seksen p'de yani Full H D çözünürlükte ultra ayarlarda minimum kırk dört, ortalama doksan üç, maksimum yüz yirmi beş F P S aldık. Cyberpunk iki bin yetmiş yediye geçtik. bin dört yüz kırk p R T Ultra ve D L S S Auto'da yani D L S S iki ayarında minimum elli, ortalama elli altı ve maksimum altmış dört F P S alarak altmış F P S'nin altında kaldı. bin seksen p'de yaptığımızda aynı ayarlarda minimum elli sekiz, ortalama altmış altı ve maksimum yetmiş dört oldu. Gördüğünüz üzere Cyberpunk'ta altmış F P S'yi bin seksen p'de geçebildik, bin dört yüz kırk p'de geçemedik. Formula bir iki bin yirmi ikide bin dört yüz kırk p Ultra High, R T High ayarlarda minimum elli, ortalama elli beş ve maksimum altmış beş aldık. Ardından D L S S ikiyi açarak minimum seksen, ortalama seksen yedi ve maksimum doksan sekize çıktık. Yani üç bin serisi D L S S'in son sürümünü desteklemese de bu teknolojiyi temelde iki sıfır sürümüyle desteklediği için elli beşten seksen yediye yine yüksek bir F P S artışı sağlayabiliyoruz. bin seksen p'de bu testi yaptığımız zaman Ultra High ve R T High'da minimum yetmiş yedi, ortalama seksen dört ve maksimum doksan sekiz F P S alıyoruz. Yine D L S S açarak minimum yüz yedi, ortalama yüz on dokuz ve maksimum yüz otuz dört F P S'ye çıkabiliyoruz. Marvel Spider-Man Remastered'da bin dört yüz kırk p Very High D L S S iki Quality'de minimum otuz sekiz, ortalama seksen yedi, maksimum yüz yirmi ile yüzde birde kırk dört, binde birde yirmi iki F P S'yi görüyoruz. Marvel'ın Spider-Man Remastered'ı bu arada özellikle bir konsol portu olduğu için darboğaz evrensel olarak bütün işlemcilerde yaşanabiliyor. Burada da yine benzer arada takılma durumları görebiliyoruz arkadaşlar. Sorunlu bir test olduğu için bütün özellikle sistemlerin testine yer veriyoruz. Burada da bunun bin seksen p Very High D L S S iki Quality ayarına minimum otuz sekiz, ortalama seksen iki, maksimum yüz otuz altı, yüzde birde elli ve binde birde beş F P S verdiğini görüyoruz. Binde bir F P S'miz bakın düşük çıkmış ve bin dört yüz kırk p ile bin seksen p arasında F P S'miz seksen yediden ortalamada seksen ikiye düşmüş. Yani burada bin seksen p'ye inmenin pek bir anlamı yok. Burada işlemcinin limitine gelmiş oluyoruz. Port olduğu için bu daha da belirgin oluyor.
The Finals bin dört yüz kırk p Epic R T Epic D L S S Auto testinde minimum altmış altı, ortalama doksan altı, maksimum yüz otuz, yüzde birde elli sekiz ve binde birde kırk bir F P S elde ediyoruz. The Finals'ın bin seksen p Epic R T Epic D L S S Auto testinde minimum yetmiş bir, ortalama doksan altı, maksimum yüz on dokuz, yüzde birde elli sekiz ve binde birde otuz dokuz F P S elde ediyoruz. Gelelim Counter Strike'a. Counter Strike iki arkadaşlar bin dört yüz kırk p low ayarlarda minimum yüz kırk üç, ortalama iki yüz on yedi ve maksimum üç yüz altmış bir F P S veriyor. yüzde bir F P S yüz sekiz, binde bir F P S altmış beş oluyor. Çok güzel değerler. Peki bin seksen p'de bunu arttırmak mümkün mü? bin seksen p low karşılaştırmasından minimum yüz otuz altı, ortalama iki yüz on iki, maksimum üç yüz kırk sekiz, yüzde bir yüz yedi ve binde bir altmış üç oluyor. Yine bin seksen p'ye aşağıya doğru ölçeklenmediğini görüyoruz. Counter Strike ikiyi de bin dört yüz kırk p'de rahatlıkla oynayabilirsiniz. Daha fazla performansı arttırmanıza burada pek bir imkan yok. Yine böyle sistemi zorlayan bir Valorant testi yapalım. bin dört yüz kırk p yüksek ayarlarda minimum iki yüz otuz altı, ortalama üç yüz on sekiz ve maksimum dört yüz beş, yüzde birde yüz altmış dört, binde birde altmış altı F P S alıyoruz. bin seksen p yüksekte minimum yüz doksan sekiz, ortalama üç yüz iki, maksimum dört yüz beş, yüzde birde yüz kırk dört ve binde birde elli dokuz F P S alıyoruz. Yani özellikle iki K'da pek çok oyunda çok güzel performans alıyoruz. bin seksen p'ye düşürme ihtiyacımız olmuyor. Ama bazı oyunlarda da bin seksen p'de ancak altmış F P S'nin üzerinde ultra ayarlarda yüksek grafik kalitesinde oyun oynayabiliyoruz. Özetle üç bin yetmiş ekran kartı bu işlemci kombinasyonu ile birlikte bin dört yüz kırk p ve bin seksen p oyunculuğun ikisine de uygun arkadaşlar. bin seksen p'de bazen kazanımlarımız azalsa da bin dört yüz kırk p ideal diyebiliriz. Sistemin artı ve eksileri çok açık arkadaşlar. üç bin yetmiş ekran kartı kullanıldığı için D L S S'in son sürümü yok. Yani dört bin yetmiş ve dört bin yetmiş Super çıktığı zaman iki nesil önceki bir ekran kartını kullanmış oluyoruz. Ve bunda teknolojik olarak bir tane ciddi fark var. Öte yandan bir tane artı, üç bin yetmiş hala şaka bir kart değil. bin yetmiş, iki bin yetmiş, iki bin yetmiş Super'den sonra çıktığı için performansı bin dört yüz kırk p ve bin seksen p'de halen çok iyi. Keza işlemcisi beğendiğimiz bir işlemci. İşlemcinin de özellikle yüksek F P S performans katkısı açık. Bir tane diğer eksisi çift kanal bellek kullanılabilirdi. Özellikle işlemcinin performansını daha da açmak için yüzde on kadar fark oluşturuyor. Ama modül boş ya da alırken ekstra RAM ile alıp alamayacağınızı İtopya ile zaten konuşabilirsiniz. Sayfalarında parça ekleme ve özelleştirme imkanları olduğu için genellikle ekliyorsunuz. Aşağıdaki bağlantıdan hemen bir bakın, kontrol edin derim. Diğer taraftan kasa çok serin çalışıyor. İçerisi çok ferah feza, geniş, ileride yükseltme yapabilirsiniz. Bu kesinlikle güzel bir kasa ve güzel bir anakart. M iki slotları bol, P C Express yuvaları var. Arka tarafta ve kasanın dışında U S B portları oldukça bol. Yani çok üst seviye bir sistem almış hissiyatını kesinlikle veriyor. Kasanın görünümü ve kalitesi de çok güzel. İçerisindeki performans da çok iyi. Artı ve eksilerini bütün oyun performans testlerini gördüğünüz üzere sizinle paylaştık.
Dediğim gibi aşağıda İtopya'nın yedinci doğum gününe özel kampanyaların devam ettiğini göreceksiniz. Bu noktada özellikle siz istediğiniz sistem ya da istediğiniz bileşenlerle ilgili de yorumlar yapabilirsiniz. Ben bu sistemi şöyle olsaydı daha çok severdim diyorsanız lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Ya da benim sistemime göre şöyle bir güzel yanı var diye olumlu da eleştirebilirsiniz. Yorumlarda her türlü artı, eksi ve diğer noktayı da sizler paylaşmaktan hiçbir zaman çekinmeyin arkadaşlar. Abone olmadıysanız abone olun, zili açın, bildirimi ve videomuzu paylaşarak daha geniş kitlelere ulaşmasına yardımcı olabilirsiniz. Yeni sistem testlerinin devamı için dediğim gibi takipte kalın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.